Çeltik'te 6 aylık emek dolu süreç sona erdi. Su içinde yetişen çeltik, bu yıl etkili olan kuraklığa rağmen Meriç Nehri üzerindeki proje ve Tunca Nehri'nde yapılan planlı su kullanımı sayesinde su sıkıntısı yaşamadan büyüdü. Edirne genelinde şu ana kadar ekili alanların %40'ının biçildiği, biçim ve kurutma işlemlerinin 30 gün daha devam edeceği belirtildi. Üreticiler, kuraklık endişesi içerisinde geçen sezonu sorunsuz şekilde atlattıklarını ifade ettiler.
Allah'ımıza çok şükür. Kazasız belasız. Bazı problemlerimiz, su problemlerimiz oldu ama hani çok da dikkate alınacak bir şey yok. İyi yani, güzel. Olmaz mı? Tabii yani biçerken özellikle biçer döverlere bayağı bir zayiat veriyor. Biçimi geciktiriyor. Bir hafta biçim olmadı aşağı yukarı. Mazot maliyetlerini de arttırıyor. Yani kuruda biçmek başka, çamurda biçmek başka. Yani kuruda biçerken biçer döver 2,5 lira yakıyorsa çıkıyor bu 4 liraya çıkıyor yakıt maliyeti. Sergi olarak kurutuyorduk ama bunu kurutamazsın. Yani bu kurutmalar bizim için veli nimet.
Süreç zor geçti. İlk başlardan iyiydi. Bu yağmur biraz engelledi bizi. Ama verimden yana şikayetimiz yok. Yani inşallah fiyatlar da aşağı düşmez. Yani bu ara çiftçinin yüzü açık gülüyor. Buğdayda falan gülmedi. Ayçiçeği keza öyle. İnşallah pirinçte yüzümüz güler yani. Yani bu 5 ay boyunca devamlı bunun içindesin. Yani bunu takip etmezsen mal alamıyorsun. Yani ilacı, gübresi olsun. Yani çeltik işi çok meşakkatli yani zor bir iş. Ya alınmaya bakılıyor. Tabii devletimiz iyi bir fiyat verdikçe emeğe karşılığı almaya bakıyoruz yani. Bu durumlar inşallah çiftçiler memnun olur.
Kaldır ara. Bekle. Normal. Fiyatlar şey kısmı, iri tane kısmı iyi ise öteki proje kısmı düşük biraz. Para orada. Yakaladık ya bütün yer. Çok zor değil, hem tam zor. Bu Meriç projesi dolayısıyla orada pompaları çalıştırdılar. Biz de o sorunu yaşamadık yani.